Ah be, bugün ne güzel bir hava ya arkadaşlar. Şu havaya bir bakın ya. Günlük gülistanlık arkadaşlar. Yani çok güzel. Evet, bu arada yeni bir tane kedi aldım arkadaşlar şu şekilde. Bu kedimin adı Boncuk arkadaşlar. Boncuk ismini koydum yani. Boncuk, ne yapıyorsun kızım? Evet. <laughs> Cevap verdi. Evet arkadaşlar, yani 60 kaç bölüm? Minecraft'ın 69. bölümünü çekiyorum arkadaşlar. 70. bölümlere kadar gidiyoruz yani arkadaşlar. Şöyle bir havaya bakacağım diyecektim de şunlar kim lan? Bunlar kim arkadaşlar? Dur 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 dur. Dışarı çıkıyor. Boncuk sen burada bekle kızım. Bunlar ne arkadaşlar? Bunlar kim? Bak orada da var. Kim lan? Kim bunlar arkadaşlar? Bir bakayım. Arkadaşlar ne oluyor orada? Bir dakika. Ne oluyor lan? Sen kimsin diyecektim. Lan sen kötü başkan değil misin? Sen ölmedin mi? Ha ha ha. Senin ben öleceğimi mi zannettin lan sen? Lan ben seni kılıçla öldürmedim mi? Artık geri döndüm. Bu sefer acımasız bir başkanım. Bu köyü artık yıkacağım. Hatta sözleşmeleri de getirdim. Sözleşmelerimde yazıyor ki bu şehir artık bana ait. Sen asla başkan olamazsın. Bak bak bak, bir de korumalarıyla gelmiş. Lan senin ağzını burnunu kıracağım diyor. Niye lan? Lan niye çıkamıyorum? Niye çıkamıyorum ben? Niye çıkamıyorum lan ben? Ha ha ha. Bariyerlerle kapladım. Bariyerlerle mi kapladın? Arkadaşlar çıkamıyorum ya. Görünmez bariyerlerle kaplamış. Of ya. Oğlum bak seni öldürür. Aç şu, aç şu var ya. Şurayı aç. Senin işini bitiririm. <laughs> Hadi bitirsene hadi. Korumalarım var orada. Bir şey yapmaya çalışırsan korumalarım hemen seni vuracak. Vuracak. Beni mi vuracak olur? Evet, biz seni vuracağız. Başkanımızdan emir aldım. Emir mi aldınız siz şimdi?
Ya bir bırakın arkadaş ya. Arkadaşlar ne yapacağım ben ya? Siz göreceksiniz lan, gün gelir devran döner. Siz göreceksiniz. Arkadaşlar bir şey düşünmem lazım. Bir şey düşünmem lazım. Yoksa bu şehir gidecek. Ele geçirecekler arkadaşlar. Ben bu şehri yaptırmak için kaç para ödedim? Sizin haberiniz yok arkadaşlar. Ama ben bunun korumalarını öldüreceğim arkadaşlar. Görecek onlar. Bu şehre nasıl girdiler ki arkadaşlar? Bakın. Şurada silahlar var. Bakın şu yuvarlağın içinde silahlar var. Nasıl girmişler acaba arkadaşlar oraya? Yabancı birini gördüğü zaman hemen ateş ediyor onlar. Herhalde çalışmadı arkadaşlar. Durun durun. Ben şu korumalarını indireceğim arkadaşlar. Onlar beklesinler şimdi. Onlar bekleyecekler ve görecekler arkadaşlar. Ben şu kapıları da kapatmakla uğraşmayayım ya. Açık dursun. Evet arkadaşlar. Tuvaletimi yapmam gerekiyor. Evet, tuvaletimi yapmam gerekiyor arkadaşlar. Şöyle. Oh tamam yaptım arkadaşlar. Kusura bakmayın bu arada, elimizde yıkadım. Kurulayalım. Tamam kuruladım. Evet. Kusura bakmayın arkadaşlar. Aç bakayım şurayı. Biliyorsunuz arkadaşlar bu evimin çatı katı. Evet. Burada da bir tane yılbaşı ağacımız var arkadaşlar. Ben burayı size gösterdim mi göstermedim mi bilmiyorum. Hani arkadaşlar yılbaşı geliyor ya. O yüzden burada da hediyelerimiz var arkadaşlar. Şu şekilde hediyelerimiz var yani burada. Evet. Bu hediyelerimizi açacağız arkadaşlar. Bu hediyeler bana köylülerden geldi. Yani bütün köylülerden geldi yani bana. Şimdi arkadaşlar sessiz olmam gerekiyor çünkü bakın hiç kimse bana bakmaması lazım. İlk öncelikle şunu indireceğim. 3, 2, 1. Gitti. Ne oluyor lan orada? Kim vurdu lan onu? Arkadaşlar saklanmam lazım. Beni görürlerse var ya yaşatmazlar. Ben onlardan korkacak değilim arkadaşlar. Niye ne yaşatmıyorlar ya? Ben onlara tekme tokat dalarım da yüksekteler işte. Ben de öldüreceğim lan. Al bakalım. Aa, ne oluyor ya?
Görsünler lan. Hey buraya bak aslanım. Ne oluyor lan orada? Al bakayım sen şunu. Aa! Ne oluyor lan orada? Korumalar harekete geçin. Harekete geçin. Arkadaşlar çabuk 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 çabuk. Ben ıskalıyorum. Tamam öldü. Lan korumalar harekete geçin çabuk. Arkadaşlar ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım? Tuvalete saklan, tuvalete saklan. Oh. Arkadaşlar. Yıkın lan şunun evini. Lan oğlum o ne lan? Lan evimi yıkacaklar oğlum. Tamam başkanım, siz yeter ki isteyin. Oğlum çabuk şunun evini yıkın ya. Bize ok fırlatıp fırlatıp duruyor. Arkadaşlar ben ne yapacağım ya? Benim sıktığımı gördüler. Çabuk lan şu kepçe getirin de şunun evini yıkın lan. Arkadaşlar bir şey düşünmem lazım. Hadi Arda ya, bir şeyler düşün ya. Hadi ya valla. Aha, aklıma bir plan geldi. Ne geldi biliyor musunuz? Ben şuradan dışarıya atlayacağım ve o başkanı arkadan işini bitireceğim. Şuradan şöyle şu suyun içine atlayabilir miyiz acaba arkadaşlar? Evet, atlayamadım maalesef. Evet arkadaşlar, benim bir yerden çıkmam lazım ama nereden çıkmam? Oy, beni oradan görürler arkadaşlar, o yüzden şuradan çıktım. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bir yüksek binanın üstüne çıkıp ha şu camiye çıksam tamam. Evet arkadaşlar, camiye çıkacağım. Ve beni görmezler inşallah arkadaşlar. Arkadan dolanacağım ve şu cami var ya arkadaşlar. O camiye gideceğim. Oradan beni görmezler inşallah arkadaşlar. Hadi lan, çıkamıyorum. Çıkamıyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben bir yol bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yolu buldum hemen. Şuradan geçtim. Sessiz olmam lazım çünkü benim sesimi duyarlarsa beni öldürebilirler. Kim var lan orada? Dur dur. Hemen kedi sesi çıkartmam lazım. Miyav miyav miyav. Aa, kediymiş lan. Ben de bir şey sandım. Arkadaşlar son anda yakalanıyordum ha. Neyse. 3, 2, 1. Atla atla atla, çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Başkanım kediymiş ya. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar. Evet, şimdi buraya gireceğim arkadaşlar. Evet. Girdim arkadaşlar camiye. Buradan.
Ne oluyor lan? Ya çıkamıyorum. Evet arkadaşlar, hemen buradan böyle çıkalım. Tamam. Evet, şimdi arkadaşlar o başkanın üstüne atlayacağım ve onu öldüreceğim. Hatta buradan öldüreyim arkadaşlar. Beni hiç görmezler. Ah. Ne oluyor lan? Kim sıktı bana? Lan ne oluyor? Biri sıkıyor. Öldü arkadaşlar. Aa. Öldü. O başkanı en son öldüreceğim arkadaşlar. Tamam, öldürdüm. Lan ne oluyor lan? Tek kaldım. Ne oluyor? Hemen kaçmalıyım. Arkadaşlar kaçmadan onu da öldüreceğim. Lan ne oluyor? Biri sıkıyor. Evet ve bay bay kötü başkan. Dur. Evet, bay bay kötü başkan. Evet. Öldü arkadaşlar. Bu başkandan da sonunda kurtulduk arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeniz yeterli arkadaşlar. Evet. Eğer bu video arkadaşlar 5 like geçerse böyle videolardan daha çok gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Mutlu kalın arkadaşlar. Bu videoya 5 like gelirse böyle videolardan daha çok gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve bay bay arkadaşlar.